Profesyonel kulüplerin, yani bu altyapıcılık anlamında e, bir kere bir felsefesi yok. Sadece her şey A takım endeksli. Evet. Altınordu gibi yetiştirme modeli yok. Şimdi böyle bir model olmadığında ben sana söyleyeyim. Ben on beş sene çalıştım Karşıyaka Kulübü'nde. on beş sene boyunca profesyonel futbol şubesi denilen kısımdan altyapıya bir günden bir güne bir bütçe ayrılmadı. Bak on beş senede diyorum. Hangi başkan olsa, başkanların isimleri önemli değil. Sen kongrede çıkıyorsun, bu futbolun bütçesi bu kadar, basketbolun bütçesi bu kadar diyorsun. O bütçede hiçbir zaman altyapı yok. Zaten o bütçeler de hayali bütçeler zaten. Yani ortada öyle bir para yok zaten. E şimdi sen altyapına, yani kendi kulübünün için söylüyorum, profesyonel bir kulübün altyapısına. Hani bırak amatöre, yani oyuncu alırken vermeyi. Tarlaya su vermiyorsun, yağmur yağarsa tarla sulanıyor. Gübre vermiyorsun, polenler uçarsa bir şey düşerse o tarlanın içine düşüyor, oradan bir tane verim çıkıyor. Ama sen sıkışıp tra- tra- paran varken şakır şakır transferler yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Bir lira bütçe vermediğin yerde. Eski birincilik zamanını söyleyeyim, milyonlara oyuncu alınıyor, bilmem ne oluyor, hiç altyapına para vermiyorsun. E, altyapı havuzun belli. Futbol okulu sadece.
Evet.
Tarama yapmıyorsun. Tarama yaparsan atıyorum e, Pınar Gücü'ne gidiyorsun.
İyi oyuncun var mı diye bir şey oluyor yani.
Var mı diyorsun Ali. Sonra Murat Hoca'ya gidiyorsun. Üç yılı iyi oyuncun var mı? Şu doğumlu var. Tamam. E şimdi haklı olarak bir ürün yetiştiriyorsun, satmak zorundasın pazarda. Bedava verme şansın var mı? Yok. E şimdi hocam diyor ki beş lira istiyorum. Murat hocam diyor ki ben de beş lira istiyorum. Sen bir lira bile yok. E elli kuruşun var. Ne yapıyorsun? Veli'yi çağırıyorsun. İşin kısa yolunda. Dedikleri doğru, ben katılıyorum ona.